Kenan Yılmaz.
Bir söyle. Kenan Yılmaz. Abi bize anlatır mısın yapılan işi?
Ya üreticiden aldığımız biberi burada arkadaşlar kesiyor, közleme fabrikalarına buradan sevk ediyoruz.
Bunların şeylerini.
Bunun kesimini yapıyoruz. İyi malları közlemeye gidiyor. Diğerleri ihracat da yapıyoruz. Diğerlerini de salça fabrikalarına gönderiyoruz. Yani biberin her türlü her şeyi kullanılıyor. Bunları da diğer değerlendiriyoruz çekirdekleri. Bunları da kurutup, öğütüp toz biberin içine katıyorlar. Onun da ham maddesi yine bu. Biberin hiçbir şeyi zayi olmuyor. Ezikler, fabrikalara gitmeyen, közlemeye gitmeyen biberler normal şeye gidiyor, salçaya gidiyor.
Evet.
Burada da bunlar da ihracata hazırladığımız mallar.
Evet.
Bunlar yurt dışına gidiyor. Yunanistan, Bulgaristan. Nereden talep olursa üreticinin malını bu şekilde değerlendiriyoruz.
Evet. Peki illa kapağını kesmeleri şart mı, böyle istiyorlar? Böyle mi istiyorlar? Evet.
Közlemede kafa kesimi mutlaka gerekiyor. Bütün olarak da görünüyor.
Nelere dikkat ediyorlar mesela kesmede?
İçinde çekirdek kalmayacak ve düz kesim olacak.
Evet. Evet.
Yani bu patlatma dediğimiz olayı, yani bıçağı yarım bırakırsa şurası patlatma oluyor.
Hı.
Bunun gibi olacak biberin.
Buranın da farkı bu biberi bu şekilde kesmek oluyor.
Hı. Hı hı.
Bu da çeltikçinin biberi.
Yani bu da çeltikçinin
Evet.
Bu biber Türkiye'nin artık çeltikçi bununla isim yaptı.
biberi. En kaliteli.
Evet. Şimdi bu ablalar da keserken neye dikkat ediyorsunuz siz? Neye dikkat ediyorsunuz?
Kanserli malı, çürük.
Biberi zedelememeye, düzgün biber koymaya, çarık çürüğü ayırıyoruz.
Hı. Evet. Evet.
İşte böyle olacak işte.
Kapakları kesiyorsunuz. Evet.
En güzel şekilde malı hazırlamaya dikkat ediyorlar.
Evet. Evet. Çok güzel.
Biberler bu şekilde romorklarla geliyor.
Evet.
Arkadaşların önüne dökülüyor. Arkadaşlar da iyisini kötüsünü ayırıyorlar. Bu ayırdığımız salçaya gidiyor. Beğenmediğimiz biberler, közlemeye gitmeyen biberler salçaya gidiyor.
Hı hı.
Bunlar az önce dediğim gibi çekirdekleri toz biber olmak için ayrılıyor. Diğerleri de közlemeye gidiyor.
Hı. Bunlar toz bibere katılacak.
Toz bibere katılıyor. Diğerleri salçaya gidiyor yanındakiler.
Bunlar toz bibere renk vermek için mi, tat vermek için mi katılıyor?
Hem renk hem tadını veriyor. Tadını veren diğer Azatlı diye bir bölge var burada. Azatlı biberin ikisini harmanlayıp o şekilde yapıyorlar.
Harmanlayıp bunları öğütüyorlar mı? Ha, ilk önce bu kurutuluyor.
Kurutuyorlar baştan. Tabii güneşte doğal olarak kurutuluyor.
Ha, ha.
Kurutulduktan sonra da bunlar harmanda un haline getiriliyor. O şekilde.
Hmm.
Bunlar salçalık. Bunlar salçalık.
Evet. Bunlar ihracata hazırlanıyor.
Bunlar közlemelik.
Közlemelik ihracata hazırlanıyor.
Bunların işlenmesi nerede yapılıyor? İşlemesi?
Bunlar yurt dışında.
İşlemesi nerede yapılıyor bunların? Yurt dışında işliyorlar.
Bu da iç piyasaya hazırladığımız mallar. Bunlar Penguen firmasına gidiyor.
Ha, penguen firmasına gidenler var.
Bunlar penguen firması.
Bunlar ne yapılıyor? Bunlar da közleme mi?
Bunlar közleme yapılıyor. İç piyasada kavanoza, tenekeye, artık diğer müşterilerin taleplerine göre hazırlanıyor.
He. He.
Bunlar biraz sonra sevkiyata hazır şu anda.
Peki, hazır. Evet, bunlar yurt dışına gidecek olanlar değil mi şunlar?
Evet. Evet, onlar siyah kasayla gidiyor.
Yurt dışında bunların
Mecburen çıtır kasa dediğimiz o kasayla gidiyor.
bundan gidiyor. He.
Evet.
Bunları ne yapıyorlar? Bunları közlüyorlar mı yine?
Közleme yapıyorlar yine.
He.
Oradan da onlar kendi ülkesine veya oradan da diğer kendi Avrupa Birliği ülkelerine. Türkiye'de çok közleme fabrikaları var.
Peki size gelen ne kadar?
Günlük 3 tır mal sevk ediyoruz. 3 tır buradan, bu depodan.
3 tır.
Bu depodan, diğer depodan da 3 tır, 6 tır.
Evet. 6 tır malzeme şey gidiyor. Ne kadar yaklaşık kaç ton oluyor yaklaşık?
Sevkiyatı yapılıyor. Temizlenmiş olarak.
Her birisinde 50 ton var mı?
Yani yok yok.
30 ton.
O 12 tondan 26, 24, 36 ton.